Fenerbahçe Tofaş'la karşı karşıya geliyor. Sameyya'nın basketi geldi Tofaş'ta. Melih Mahmutoğlu. Melih Mahmutoğlu 3 sayılık atış. Melih Mahmutoğlu'nun basketi. 11 sayıyla oynadı Melih Mahmutoğlu. Ekpe Udoh şimdi. Kaya Peker de içerideydi. Dışarıya doğru çıkardı James Nunnally. Nunnally üçlüyü gönderiyor. 26 sayıyla maçın en skoreri oldu James Nunnally. 2 rebound 4 asisti vardı. Christopher Copeland'dan üçlük geldi. Kaya Peker, Kaya Peker üçlüyü gönderiyor. Sameya köşeye doğru bu sefer. Köşeden 3 sayılık isabet geliyor Kadir Bayram. James Nunnally cevap veriyor James Nunnally. James Nunnally'den bir 3 sayılık isabet daha. 6'da 6 3 sayı isabetiyle oynadı James Nunnally maçta. Sameya dışarıya doğru çıkardı. Alçak posttan 2 sayılık isabet geliyor. Sameya bu sefer kendisi attı. Girmiyor. Top kaybı. Köşeye doğru bu sefer. Köşeden üçlüyü buluyor Fenerbahçe. Kalinic'in üçlüğü. Nikola Kalinic. Dışarıya Anthony Bennett. Anthony Bennett'in 3 sayılık isabeti. Nikola Kalinic çok iyi ileriye koşuyor Ekpe Udoh. Pot altında bomboştu. Şimdi James Nunnally. Nunnally içeriye girdi. James Nunnally. Bir de faul var ona. James Nunnally, Bobby Dixon, Anthony Bennett. 3 sayılık isabet daha geldi ondan. 2 sayılık isabet var bu sefer. Jan Vesel'den harika bir smaç.
Bogdanovic, James Nunnally. James Nunnally'nin bir isabeti daha. Harika bir maç çıkardı James Nunnally. Tony Crocker. Ekpe Udoh'u karşısına aldı. Onun üzerine gidiyor ve basketi buluyor Crocker. Melih Mahmutoğlu'nun basketi geldi. 90-75 Fenerbahçe maçı kazanıyor.